Sevgili seyirciler, keyfimiz gerçekten yerinde. Beşiktaşlısı, Fenerlisi, Trabzonlusu, bütün Türkiye Galatasaray'la mutlu oldu. Cimbomların e, Avrupa Şampiyonlar Ligi'ndeki başarılarıyla adeta tüm Türkiye sokaklara döküldü. Bu başarıda sahadaki futbolcularla teknik kadronun payı büyük. Ancak bir de perde arkasında kalan başarı var. O da Galatasaray'ın farklı yönetim anlayışı. Kulüp adeta bir şirket gibi yönetiliyor. Bu yönetim anlayışıyla da Galatasaray adeta para basar hale geldi. Şampiyonlar Ligi'nde daha şimdiden milyarlarca lirayı kasalarına koydular ve para akmaya da devam ediyor. Herkes Galatasaray kasasına imrenerek ve merakla bakıyor. Herkes Galatasaray'ın ne kadar kazandığını ve bunu nasıl başardığını merak ediyor. Cüneyt Özdemir de aynı şeyleri merak etti ve bütün bunların nasıl gerçekleştiğini gidip Galatasaraylılara sordu. Bu belki Türkiye'de bugüne kadar yapılmış, konusu maç olmayan tek futbol dosyası.
Artık bizim de bir şampiyonumuz var. Milli takımın pabucu şu günlerde dama atıldı. Neredeyse ay yıldızın yerini sarı kırmızı renkler aldı. Bir türlü sağlanamayan milli beraberlik ve bütünlük Galatasaray'ın aldığı galibiyetlerle sağlandı. Milli takımın yapamadığını cimbomlar yaptı. Kazanılan zaferler de Fenerbahçe'siyle Beşiktaşlısıyla sokaklarda kutlandı. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne yükselirken bir yandan tribünleri doldurdu, bir yandan da kasasını. Şampiyonlar Ligi'ne girdiği için U E F A'dan yirmi sekiz milyar Türk lirası kazandı. Ardından Barcelona maçından aldığı bir puanla dört buçuk milyarı da bu paraların yanına koydu. Ancak önümüzdeki günlerde Şampiyonlar Ligi'nde kazanacağı parayı düşünürseniz Galatasaray'ın şimdiye kadar kazandıkları devede kulak kalıyor. Çünkü şayet yarı finale kalırsa maç başına en az bir buçuk milyon dolar alacak. Yani yirmi bir milyar Türk lirası. Hele bir de finale çıkarsa en az beş milyon doları Türk lirasıyla tam yetmiş milyarı kasasına koyacak. Üstelik bütün bunlara maç hasılatları da dahil değil. Öyle bir şirket düşünün ki sermayesi yeşil çim sahalar olsun, çalışanlarını sporcular ve futbolcular oluştursun, tüm gelirini ise bilet satışlarından ve reklamlardan elde etsin. Henüz böyle bir şirket yok ancak bir spor kulübü var. Galatasaray Spor Kulübü. bin dokuz yüz doksan üç yılı bütçesi iki yüz milyar lirayı aşan, bin dokuz yüz doksan beş yılında ise çeyrek trilyonluk bir bütçeyi hedefleyen Galatasaray Spor Kulübü.
Bu haliyle Galatasaray Türkiye'deki yüzlerce ticari şirketten daha büyük bir bütçeye sahip. Her gün kârına kâr katıyor. Üstüne üstlük her gün para kazanacak yeni bir alan buluyor. Aslında Galatasaray uzun süredir bu noktaya gelmek için uğraşıyordu. Ancak bu hedefe doğru en somut adımlar iki yıl önce yeni yönetim iş başına geldiğinde atıldı.
Yönetime geldiğimiz zaman ilkin şunu amaçladık. Çok sağlam profesyonel kadrolar kurmak. Bu birinci amacımızdı. İkinci amacımız da kulübe sağlam gelir kaynakları yaratmak. Transferi teknik yöneticiler alanında da yaptık. Bunu diyebiliriz. Ve bu kadroların çalışması Galatasaray'ı sanıyorum ki başka bir noktaya getirdi.
İşte Galatasaray önce alanlarında uzman muhasebecileri, menajerleri transfer edip iş başına getirdi. Daha sonra da en büyük ve en sağlam gelir kaynağını keşfetti. Kendisini, yani Galatasaray'ı. İsim haklarından futbolcularının demeçlerine kadar bugün Galatasaray'da her şeyin bir bedeli var. Eskiden televizyonda parasız yayınlanan maçlarına bugün özel televizyonlar yılda otuz milyar Türk lirası ödüyor. Eskiden maç öncesi çekilip dağıtılan posterler için bugün gazeteler yüz elli milyon lira ödemek zorunda. Futbolcular da çok katı sözleşmelere imza atıyor. Kurallara uymayan futbolculara ciddi para cezaları var. Örneğin bir maçta kırmızı kart gören oyuncu kim ve hangi nedenle olursa olsun kulübe yüz elli milyon lira ceza ödüyor. Üstelik futbolcular önüne gelen televizyon kanalına çıkıp istedikleri gibi konuşamıyorlar. Galatasaray'da her şeyin olduğu gibi televizyon programlarına katılmanın da bir bedeli var. Bu bedel de piyasa şartlarına göre değişebiliyor.
Biz de U E F sekizlere kalıncaya kadar bin marktı. Yüzde yirmi beşini futbolcuya veririz. Özel sözleşmelerinde yazılıdır. U E F A'ya kaldıktan sonra dört bin marka çıkardık.
Yani.
Doğal, doğal ticari kurallar.
Tabii kulüp aldığı kadar vermiyor da değil. Kulübün kasasından transfer taksitleri hariç maaşlar için her ay bir milyar üç yüz milyon lira çıkıyor. Futbolculara kazanılan her maç sonrasında toplam iki buçuk milyar lira dağıtılıyor. Konuşulan milyarlar olunca paraların kullanılmasındaki titizlik de büyük şirketleri aratmıyor.
Futbol öylesine bir olay haline geldi ki boyutları değişti. Artık rakamlar büyüdü. Şirket gibi düşünme, şirket prensipleriyle hareket etme zorunluluğu geldi ister istemez.
Galatasaray Kulübü yöneticileri bugün için böyle düşünüyor olsa da henüz tam anlamıyla şirketleşmiş değiller. Belki bu yüzden hala birçok haklarının karşılığını alamıyorlar. Ancak tüm haklarını almak için de kararlı görünüyorlar.
Dernekler de ticaret kanunu hükümlerine maalesef tabi olmadıkları için bu iş daha oturmadı. Fakat önümüzdeki günlerde acele olarak bir limited şirket kurup başkanla bir yönetim kurulu üyesini daha ismine koyup ona devredeceğiz bütün isim haklarımızı, telif haklarımızı. O zaman o ticaret kanunu hükümleri içinde bu savaşı daha rahat yapacak.
Zenginin parası züğürdün çenesini yorarmış. Belki bu yüzden Galatasaray bugünlerde en az Şampiyonlar Ligi'ne kalması kadar buradan kazandığı paralarla da gündemde. Herkes kulübün tam kazancının ne kadar olduğunu ve Galatasaray'ın bu işten köşeyi dönüp dönmediğini merak ediyor. Kulübün yöneticileri ise Allah'ın bildiğini kuldan saklamıyorlar. Eğer hesaplar tutar ve Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nin şampiyonu olursa kulübün kasasına yüz elli milyar lira girecek. Kimilerine göre bu oldukça büyük bir fırsat ve oldukça büyük bir para. Kimilerine göre ise bu fırsattan yeterince faydalanılmadığı gibi Galatasaray Kulübü de fırsatı kullanabilecek kadar kurumlaşamadı.
E şimdi Galatasaray e, düşünün e, Şampiyonlar Ligi'ne kaldı. Bu kalışı paraya çeviremedi. Video yapardı, İngiltere olsa bunu e, ses, audio kaset yapardı, e, şeyli filmler yapardı, efendim kahve fincanı yapardı, üstü Galatasaray almalı, Şampiyonlar Ligi almalı, yapardı, oğlu yapardı ve millet de bu furyada bunların hepsini alırdı. Galatasaray'a bakın, kazanan kim? Kara borsacılar. Galatasaray bileti beş yüz bin liraya satıyor, kara borsacı alıyor beş milyon liraya satıyor. Bütün, yani çünkü bir kurum yok ortada. Şeyi paraya dönüştürecek bir kurum yok. Onun için Galatasaray'da kurumlaşmadan daha henüz söz etmek çok erken.
Öyle ya da böyle eskiden Eurovision'da aldığımız puanlarla milli gururumuz okşanırdı. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nden alacağımız puanlar konuşuluyor. Eskiden şerefli yenilgilerle teselli bulunur, haysiyetli beraberlikler baş tacı edilirdi. Galatasaray bizi kötü alıştırdı. Artık yenilgilerden hiç söz edilmiyor. Beraberlikte suratlar asılıyor. Varsa yoksa galibiyet. Galatasaray bir Avrupa kulübünü yenince ne kulübün kârı konuşuluyor, ne hayat pahalılığı, ne başbakanın ne söylediği kalıyor, ne de Güneydoğu sorununun ne olacağı. Herkes sokaklara dökülüyor, bütün dertler unutuluyor. Türkiye mutluluğu cimbomla yakalıyor.